Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gâle Allahu azze ve celle fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Laqad kâne leküm fi rasulillahi üsvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallaha kesîrâ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum hayrukum li ehlihi ve ana hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatacağız. Fakat kelimelerle onu ifade etmek ne mümkün? Bu beşer sahasında kimseye nasip olacak bir şeref değildir. Biz ancak onu anlatarak sözlerimize kıymet vermiş oluruz. Sözlerimizi şereflendirmiş oluruz. Nitekim bu meyanda sahabeden Hasan bin Sabit radıyallahu anh şöyle bir söz söylemiştir. مَا مَدَحْتُ Muhammeden bi mekali velakin medahtu mekali bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Buyuruyor ki ben sözlerimle, şiirlerimle Muhammed'i övmüş olamam. Ancak ondan bahsederek sözlerimi kıymetlendirmiş, şereflendirmiş olurum diyor. Biz de bu meyanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına temas ettiğimiz zaman zamanımızı en güzel şekilde kullanmış, dilimizi en kıymetli şekilde kullanmış, kulaklarımızı en güzel şekilde kullanmış olmaktayız. Rabbim onun şerefinden cümlemizi mahrum etmesin, şefaatine hepimizi nail eylesin. Muhakkak ki, andolsun ki sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmaya umanlar için ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize örnekliği her safhadadır. Hayatın her aşamasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize örnek olmuştur. Şimdi kısaca onun hayatına da değinelim muhteremler. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miladi 571 yılında 20 Nisan'da dünyaya teşrif ediyorlar. Kureyş kabilesinin Haşimi kolundandır ve İsmail Aleyhisselam yoluyla İbrahim Aleyhisselam'a dayanmaktadır soyu.
Gönderiliş bakımından, yani peygamberliğin gönderilişi bakımından son olsa da yaratılış bakımından ilkidir. Nitekim sahabeden Abdullah bin Cabir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Ya Resulallah, ilk yaratılan şey nedir?" diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona buyuruyor ki ilk yaratılan senin peygamberinin nurudur buyuruyor. Sonra o zaman o peygamberin nuru dilediği gibi gezerdi. O zaman ne arş ne kürsü vardı. Ne semavat ne yeryüzü vardı. Hiçbir canlı, hiçbir beşer, hiçbir insü cin yoktu. Sadece peygamberinin nuru yaratılmıştı buyurmuştu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine bu meyanda Hazreti Adem Aleyhisselam biliyorsunuz cennetten çıkarıldığında yaklaşık 300 yıl tövbe ettiği söyleniyor. En sonunda Kur'an-ı Kerim'de buna işaret eden bir ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah-u Teala فَتَلَقَّى آدَمَ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Ve Adem Rabbinden bir takım kelimeler öğrendi ve tövbe etti ve Allah da onun tövbesini kabul etti. O çokça tövbeleri kabul eden, merhametli olan zattır. O tövbe kelime nedir? Öğrendiği kelimeler cennetten çıkarıldığı zaman Allah-u Teala'nın isminin yanında Muhammed ismini gördü. Ve Muhammed'in hatırına beni affet ya Rabbi diye söylediğinde, dua ettiğinde Allah-u Teala sen onu nereden tanıyorsun? Daha o yaratılmadı ki diye buyurunca ben onu cennetten çıkarken cennetin kapısının girişinde gördüm ya Rabbi deyince Allah-u Teala onun tövbesini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine kabul etti. Muhteremler, çocukluğundan bahsetmek gerekirse Efendimiz Aleyhisselam doğumundan önce babasını kaybediyor. 5 yaşında annesini, 7 yaşında dedesi Abdülmuttalib'i kaybediyor. Sonra süt anneye verilme süreci var. Biliyorsunuz hayatın en önemli safhalarından biri de süt annesine verildiği zaman kalbinin yarılması olayı. Buna şakkul sadr deniyor. Bir gün süt annesinin çocuklarıyla beraber, Abdullah ismindeki çocuğuyla beraber oyun oynarken iki tane beyaz kıyafetli kimse geliyor ve ellerinde altından bir tas ve içerisinde kardan beyaz bir su geliyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına oturuyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sırt üstü yatırıyorlar ve Abdullah bunu görünce, yani süt kardeşi, korkuyor, hemen eve gidiyor ve annesine babasına durumu anlatıyor. Hemen annesi babası geldiğinde bir de bakıyorlar ki hiçbir şey yok. O adamlar da yok. Gitmiş Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yerde. Soruyorlar ne oldu sana? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlatıyor ve peygamberliğinden sonra da bunu tekrar anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ben işte kardeşimle oynarken iki adam geldi. Beyaz kıyafetliydi, güzel yüzlülerdi. Beni yere yatırdılar ve göğsümü yardılar, kalbimi aldılar. Kalbimi açıp bir kan pıhtısı çıkardılar, attılar. Bu işte şeytanın bir payıydı, bir payesiydi. Bu artık şeytanın senden hiçbir nasibi olamaz. İşte Biliyorsunuz şeytan insanın kan damarlarında dolaşır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dolaşmasın diye Allah-u Teala'nın emriyle ne yaptı? Onu çıkardı ve sonra tekrar kalbi yerine koyuyorlar. Bu bir mucizedir. Bu Müslümanlara inanması gereken bir mucizedir ki İsa Aleyhisselam da Kur'an-ı Kerim ifadesiyle daha beşikteyken konuşmuştur. Ben Allah'ın Resulüyüm, bana kitap verildi demiştir. Kur'an-ı Kerim ayetlerindendir. Dolayısıyla böyle önemli bir hadise oluyor çocukluğunda. Yahudilerin dikkatini çekiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu bir gün yine iki Yahudi görüyorlar. Ümmü Eymen var, dadısı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. Eve giriyor Efendimiz Aleyhisselam. Yahudiler onu getirir misiniz o çocuğu, merak ettik diyorlar. Çünkü yüzü çok güzel, çok alımlı bir çocuk. Bunun üzerine Ümmü Eymen getiriyor ama biraz da endişeli. Bakıyorlar, sırtındaki mühre bakıyorlar, peygamberlik mührüne ve birbirlerine bakıp gülümsüyorlar. Bu işte ahir zaman peygamberi bu olsa gerek diye gülüşüyorlar, yani seviniyorlar. Fakat aradan biraz zaman geçiyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençliği dönemine temas edecek olursak, amcasıyla Şam'a ticaret için gidiyor 12 yaşlarında. Orada da Rahip Bahira'nın dikkatini çekiyor. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini görüyor. İşte yürüdüğü zaman üzerine bir bulut yürüyor. Onu gölgeliyor güneşten. Ve amcasına diyor ki, yani Ebu Talip'e, sen bunun babası olamazsın. Onun babası ölmüş olmalı. Evet diyor. İşte annesi de ölmüş olmalı. Bunu koru çünkü Yahudiler azgın bir millettir ve bu çocuğa bir fenalık edebilir. Aman bunu muhafaza et diyor. O da o öğüdü alıp yine tekrar Mekke'ye dönüyor. 20'li yaşlarına geldiğimizde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hılful Fudul Anlaşması yapılan bir meclise katılıyor. Orada bu meclisin maksadı Mekke'de kimseye zulmedilmeyecek, her zaman mazlumun yanında olunacak. Bu şekilde yemin ediyorlar. Hılful Fudul yani faziletli kimselerin yemini anlamına geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle faydalı bir cemiyete katılıyor 20 yaşında. Sonra 25 yaşına geldiği zaman Hazreti Hatice validemizle evleniyor radıyallahu anh'a. Kendisi o sırada 40 yaşında, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan 15 yaş büyük ve asaleti, soyu, nesebi ve güzelliği de ön planda olan bir iffetli bir annemiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta evlilik teklifini birisi aracılığıyla kendisi veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hayalı, ister mi ki acaba diye sonra kabul ediyor ve evleniyorlar ve ondan 6 tane çocuğu oluyor. İşte isimleri Kasım, ilk çocuğu Kasım'dır. İşte Zeynep, Rukiye, İbn Gülsüm, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah diye çocuklar oluyor. Bir de İbrahim diye bir çocuk var. O da başka Maria validemizden çocuğu oluyor. Yine bu dönemde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Zeyd bin Harise ile alakalı önemli bir olayı var. Zeyd bin Harise bir baskında anne ve babasını kaybediyor ve esir düşüyor. Daha 8 yaşında. Esir düşünce Hazreti Hatice'nin akrabası, dayısının oğlu galiba, onu satın alıyor. Satın alınca da Hazreti Hatice Efendimiz'e satıyor. Hazreti Hatice validemize satıyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselam onu görünce Hazreti Hatice'ye diyor ki ya bu çocuğu bana verir misin? O da tamam diyor. Veriyor Efendimiz Aleyhisselam'a. Onun oluyor. Köle ama Efendimiz Aleyhisselam onu hemen azat ediyor.
Ve hür oluyor. Sonra çocuk çok seviniyor. Sonra tabii babası, annesi yıllar sonra hep araştırmış. Zeyd bin Harise nerede, çocuğumuz nerede? Çünkü bir baskında ellerine alınmıştı. Ve sonra onu bulunca, haberini duyunca geliyorlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına ve istiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki buyurun çocuğu alabilirsiniz. Orada diyor ki tamam çocuğu verin. Bunun üzerine Zeyd bin Harise diyor ki ben gitmek istemiyorum. Ben Muhammed'le kalacağım. Çünkü ben bu ailede öyle güzellikler, Muhammed'den öyle şeref, öyle güzellikler gördüm ki ayrılmak istemiyorum diyor. Babası kızıyor hatta, sen anneni babanı bırakıyorsun, köleliği tercih ediyorsun diye. Ona kızsa da Zeyd bin Harise ben ölürüm de peygamberimizden ayrılmam diyor o yaşta. Yani onun o güzelliği, o ahlakı bir çocuğu nasıl etkiliyor? Yine peygamberlik safhasını zaten hepimiz biliyoruz. 39 yaşına geldiğinde sadık rüyalar görüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir gece gördüğü rüyanın aynısı sabah gün yüzü gibi ortaya çıkıyor. Çünkü bu peygamberliğe alışma safhası. Allah-u Teala onun kalbini peygamberliğe alıştırıyor. Çünkü 40 yaşında vahiy inecek. Ve nitekim 40 yaşında Hira mağarasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy iniyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku diye ayet iniyor ve 23 yıllık peygamberlik süreci başlıyor. Tabi bunun 13 yılı Mekke'de, 10 yılı da Medine'de geçiyor. Mekke olayına kısaca değinirsek Mekke döneminde işte gizli davet var. Mekkeli müşriklerin şiddetli tepkileri oluyor. Sonra boykot dönemi oluyor. Muhasara altına alınıyor. Yani Müslümanlar o zaman da kıtlık çekiyorlar. Sonra Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman oluyor. Boykot kalkıyor bir 2-3 yıl sonra. Ondan sonra Akabe biatları, birinci Akabe ve ikinci Akabe biatları var. Medine'den gelen heyetler peygamberimize iman ediyorlar ve onu koruyacaklarına, canı malını korudukları gibi koruyacaklarına yemin ediyorlar. Bunun üzerine hicret izni veriliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 yılın ardından Medine'ye hicret ediyor. Medine'de çok güzel karşılanıyor. Bununla alakalı Abdullah bin Selam, Yahudi alimlerinden de kendisi anlatıyor. Sahabe diyor ki bir gün Medine'ye Muhammed geldi. Dediler ki peygamber geldi, peygamber geldi diye insanlar koştu, üşüştü oraya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ben uzaktan gördüm. Ben de merak ettim. Uzaktan görmek için şöyle bir yanına gittim, baktım ve yüzünü gördüğümde dedim ki kendi kendime bu yüzde yalan olamaz. Bu yüzün sahibi asla yalan söyleyemez dedim ve ona hemen orada iman ettim diyor. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne baktığı zaman insanlar gerçekten onun güzelliğine hayranlık duyarlardı. Onun güzelliğiyle alakalı sahabeden çokça rivayet gelmiştir. Mesela bununla alakalı bu şemaili ile alakalı birkaç not var. Mesela boyuyla alakalı uzuna yakın orta boyluydu. Yani çok kısa değildi, uzun da değildi. Uzuna yakın orta boyluydu. Saçları siyahtı, gözleri de siyahtı. Hatta gözleriyle alakalı gözleri Siyah tam siyah, beyazı tam beyaz şeklindeydi. Bundan sonra vücuduyla alakalı konuşabiliriz. Göğsüyle karnı aynı hizadaydı. Omuzları genişçeydi, yine yüzü genişçeydi, beyaz tenliydi kendisi. Mübarek dişlerin arası, ön dişlerin, iki dişin arası çok az bir hafif, çok tatlı bir sıyrık şeklinde, çok bir tatlı bir ayrı vardı. Küçük bir ayrılık vardı dişinde. Saçları yine siyah, orta dalgalı bir şekildeydi. Kulak yumuşağına ya da kulağın yarısına kadar uzanan bir saçı vardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun güzelliğiyle alakalı Enes bin Malik anlatıyor yine radıyallahu anh sahabeden. Bir gece dışarı çıktım ve dolunayı gördüm. Bütün haşmetiyle parlıyordu. Çok da güzeldi. Biliyorsunuz çöl ortamında güneştense ay her zaman daha güzel gelir insana. Çünkü güneşin o sıcaklığı insana eziyet verirken akşamın serinliğinde bir dolunay manzarası insanın ufkunu açar, gönlünü, gözünü, gönlünü açar. Enes bin Malik de ona baktı ve sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Kırmızı bir elbise içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Dedi ki o mu daha güzel yoksa yani güzel peygamberimiz mi daha güzel? Bir aya bakıyor, onun bütün haşmetiyle, güzelliğiyle görüyor. Bir de peygamberimize baktım diyor. Bir aya baktım, bir peygamberimize baktım ve dedim ki vallahi peygamberimiz aydan daha güzel. Evet. Güzelliğiyle alakalı başka Hazreti Ayşe validemizin çok güzel bir sözü var. Buyuruyor ki Yusuf Aleyhisselam'ı görüp de ellerini kesen kadınlar eğer benim efendimi görseydi o bıçakları kalplerine saplarlar, kalplerini keserlerdi, yüreklerini parçalardı diyor. O kadar güzelliği var. Gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne baktığı zaman insanlar onun heybetinden, onun o yumuşaklığından, onun o güzelliğinden hayran kalırdı ve sahabenin birçoğu bakamazdı. Amr bin As radıyallahu anh anlatıyor. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e çok beraber bulunduk. Çok aynı mecliste bulunduk. Ancak bana onu tasvir et deseniz, anlat deseniz onu anlatamam. Yüzü şöyle böyle diyemem. Zira çok az yüzüne bakıyordum. İki duygu hakim oluyordu sahabede. Bir, onu görme isteği, onun yüzüne bakma, şeref olma, onun yüzüne bakarak sürura erme isteği. Bir de yüzüne baktıktan sonra utanma duygusu. Hemen utanırlardı ve başlarını öne eğerlerdi. Onun o güzelliğinden insanlar hem hoşnut olurlardı hem de bir utanma duygusu gelirdi. Sahabeden Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma onlar bakardı tebessümle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar tebessüm ederdi. En çok onların baktığı söyleniyor. Yine onunla alakalı çokça şiirler yazılmıştır bilirsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla alakalı. Anlatmakla bitmez. Yani insanların kelimeleri yetmez onu anlatmaya. Bu anlamda onu rehber edinmemiz gerekmektedir. Yani onu çok iyi anlatabiliriz belki diksiyonumuzda, konuşmamızla. Ancak önemli olan onu hayatımıza tatbik etmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatımıza yer edinmesidir. Bu manada merhum Necip Fazıl'ın güzel bir sözü vardır. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü, hayat olsa teperim buyuruyor.
Gerçekten de en büyük rehber, en büyük kılavuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olduğu için her daim onun yolunda gitmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Onun güzel ahlakından bahsetmek de gerekirse hoşgörüsü vardı. Evet, mesela Mekke'yi fethettiği zaman kendisini Mekke'den süren, hicrete zorlayan kimselere karşı ne dedi? Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği gibi dedi. Gâle lâ tetribe aleykumul yevme. Size bugün kınama yok dedi. Yani ben Yusuf Aleyhisselam'ın sizin kardeşiyle olan bir diyaloğu gibiyim. Bir durumumuz vardı sizinle dedi ve sizi ben bugün Yusuf Aleyhisselam kınadığı gibi, kınamadığı gibi kardeşlerini ben de kınamıyorum, serbestsiniz dedi. Affetti. Mekke'de böyle büyük bir afa nail oldu Mekke halkı, müşrikler. Sonra zaten bu merhametinden dolayı çoğu Müslüman oldu. Tevazusu var mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in. Kendisinin önünde tir tir titreyen bir insanın korkma, böyle heyecanlanma, ben kurumuş bir et yiyen bir kadının oğluyum dedi. Onu teselli etme saadetinde. Çocuk sevgisi çok güzeldir. Yani mesela bir serçesi ölen bir çocuğu taziyeye gitmiştir. Başın sağ olsun demiştir bir çocuğa. Yine bir çocuk alayvari ezan okuyor bir gün sokakta. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duyuyor. Birkaç çocuk var. Hepsini okutturuyor böyle ve Ebu Mahzure deniyor sahabeye. Sen çok güzel okudun diyor. Ona bir kese gümüş para veriyor. O da çok mutlu oluyor ve müezzin oluyor o çocuk. Çocuklara sevgisi had safhadaydı. Evet. Vefası da zaten tartışılmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefası bize daha, biz onu görmediğimiz halde iman ettik. O da bize daha erişmeden bize kardeşlerim diye hitap etti. Daha doğduğunda bile ümmetim, ümmetim ismiyle, kelimesiyle dünyaya geldiği söyleniyor. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı her yönüyle bize örnektir ve onu örnek almak, hayatımıza rehber edinmek hepimizin en büyük gayelerinden biri olmalıdır. Bu sözler, bu sohbetimizin sonunda da Cengiz Numanoğlu'nun güzel bir şiiriyle noktalayalım sohbetimizi. Cengiz Numanoğlu diyor ki, dilerim ki her gönül senin aşkınla dolsun. Mahşer günü her mümin yanında seni bulsun. Sonsuz salat ve selam senin üstüne olsun. İki cihan güneşi ya Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selamı hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve